Göçüp giden sadece siz misiniz turnalar? Ardınızda ne dağlar bıraktınız, ne viran bağlar. Kiminin gölgesi eksik, kiminin ocağı sönük. Bir haber verin o gidip dönmeyenlerden. Vuslat mahşere mi kaldı?
Katar katar olmuş göçer gidersin. Beni bu viranda naçar edersin. Hangi yaralıya merhem sürersin? Gönlümün sızısı sizde turnalar. Mazimin acısı sizde turnalar. Sırtımı yaslanan dağım yıkıldı. Gözümün feridi yere döküldü. En sıcak kucaktan canım söküldü. Yuvamın direği sizde turnalar. Ömrümün çınarı sizde turnalar. Turnalar, turnalar, telli turnalar. Bizden o ellere selam turnalar. Kiminin gideni, kiminin yası. İçimde dinmiyor hasret yarası. Yüreği köz gibi yakan turnalar. Bir çift göze yandım, külüm savrulur. Hasretin narıyla sinem kavrulur. Vuslatın yolları taşa çevrilir. Yarım kalan öyküm sizde turnalar. Tükenen ümidim sizde turnalar.
Turnalar, turnalar, telli turnalar, bizden o ellere selam turnalar. Kiminin gideni, kiminin yası, İçimde dinmiyor hasret yarası. Yüreği köz gibi yakan turnalar, yakan turnalar.
Gidin turnalar. Gidin turnalar.